Ey özgürlük, ey özgürlük.
Sayın Genel Başkanım, Sayın önceki dönem Genel Başkanımız, çok değerli milletvekillerimiz, değerli katılımcılar, ben protokol sayma özürlüyüm, özür dilerek hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Üç buçuk yıldır birlikte görev yaptığımız Yeni Mahalle Belediye'mizin bilgi, bilişim, kültür ve sanat dolu yüzüncü Yıl Cumhuriyet Akademisi'nin temel atma töreninde sizlerle birlikte olmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bizler ülkemize yakışır belediyecilik uygulamalarını faaliyete geçirmek için yola çıktık. Seçimlerden önce şeffaf, katılımcı, hesap verebilir yönetimler sözü verdik. üç bin iki yüz ihalemiz canlı yayınlandı. Yaptığımız hizmetlerin maliyetleri pankarta duyurulup halka hesap veriliyor. İnternet sitemizde neye ne kadar para harcadığımız hemen görülüyor. Kentle ilgili kararlar alınırken anketler yapılıyor. bin sekiz yüz bileşeniyle Ankara Kent Konseyi'nde Ankara için birlikte çözümler arıyoruz. Bütün bunları yaparken pandemi dönemi ve ekonomik kriz ortamı yaşandı. Biz de halkımızın yanında olmak için kolları sıvadık. Sayın Genel Başkanım, EGO'da göreve başladığımızdan bu yana doğalgaz giderlerimiz yüzde bin yüz kırk üç arttı. Şu anda doğalgaz gideri EGO'da elde ettiğimiz geliri dahi karşılamıyor. Elektrik giderlerimiz özellikle metroda çok kullanılıyor, yüzde yedi yüz yirmi beş. Mazot giderlerimiz ise yüzde yüz on dokuz arttı. Buna rağmen EGO'da son on yılın, yani bizden önceki dönemde on yılın, on iki yılın hatta bilet ortalaması bir dolardı. Yani bugünün değerleriyle on sekiz nokta altı liraya otobüs bileti satılıyordu. Şu anda maliyetin on sekiz liranın üzerinde olmasına rağmen bilet ücretimiz sadece kırk sent, yani altı buçuk lira. Halkımız ucuz ulaşımdan faydalansın diye Ankara Belediyesi'nin bütçesinden EGO'ya iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz otuz beş milyon lira aktardık. iki bin yirmi iki yılında ise şu ana kadar bir milyar altı yüz on bir milyon lira yardım yaptık.
Özel halk otobüsü esnafına ise yasal bir zorunluluk olmamasına rağmen pandemi döneminde bugüne kadar yüz otuz milyon lira destekte bulunduk ki vatandaşımızı ucuza taşısınlar diye. Kanunen belirlenen ücretsiz taşıma karşılığında Büyükşehir Belediyesi yine zorunlu olmamasına rağmen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan tam sekiz kat fazla aylık yardımda destekte bulunuyor. ASKİ'de ise beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'na göre belediye meclisine belediyenin gelirlerini bütçeyi azaltıcı önerge verilemez. Kanun emridir. Yine iki bin beş yüz altmış sayılı kanunun dokuzuncu maddesi gereğince orada belediye meclisinin tarife yet-, yapma yetkisi yoktur. Ancak ASKİ Genel Müdürlüğü'nün belirlediği, önerdiği ücretler üzerinden indirim veya artırma yapılabilir. Bunun haricinde yine önerge verilemez. Yine iki bin beş yüz altmış sayılı kanunun yirmi üçüncü maddesi su maliyetinin ücretinde satılamaz. Buna rağmen biz zam yapmadık. Kaldı ki zam yapılsa dahi mecliste çoğunluğumuz yok. yüz kırk sekiz üyede otuz dokuz kişiyiz. Dolayısıyla alınan kararlar muhalefetle birlikte alınıyor. Her seçim suyun maliyeti ya da maliyetinin biraz üstünde satılması gerektiğini söyledik. Çünkü Ankara'da son on yılda su ortalama bir nokta altmış dolara, yani bugünün parasıyla otuz liraya satıldı. Yani halka pahalı su satıldı, vatandaş müşteri gibi görüldü. Hep bunu eleştirdik. Peki biz ne yaptık? Yüz ölçümü bu kadar büyük bir kentte taşınması ve arıtması ile maliyeti yirmi dört lira olan suyu zaten on üç liraya satıyoruz. Ve bu rakam görevi devraldığımızda Mustafa Tuna döneminde yapılan indirimin dahi dolar bazına baktığında altında. Hem de göreve geldiğimizden bugüne kadar ASKİ'nin elektrik gideri yüzde sekiz yüz altmış yedi artmasına rağmen bir de mecliste alınan bu yanlış kararla yüzde elli indirilirse bilin ki Ankara'nın elektrik ödenmediği için suyunun kesilmesi amaçlanıyor. Bunun başka hiçbir amacı yok. Sayın Genel Başkanım, huzurunuzda söylüyorum. Biz Ankaralı'yı müşteri gibi görmüyoruz. Bu nedenle iktidarın bu kadar yaptığı zamlar karşısında ezilmemesi için maliyetinin altında satıyoruz. Lütfen bir talimat veriniz. Bütün illerde, bütün büyük şehirlerde aynı önergeyi bizim partili arkadaşlarımız versin ve yüzde elli indirimi hepsinden isteyelim. Yeter ki vatandaşın lehine olsun.
Bizler yine ne yapar yaparız açık ihalelerle katılımı fazla, fazla yaparak elde edeceğimiz indirimle Ankaralı'ya hizmetten vazgeçmeyiz. Aynı hizmetleri fazlasıyla yaparız. Amaç daha fazla konforlu hizmeti vatandaşa ucuz vermek. Ve pahalı su satıp elde ettikleri yirmi iki milyar lirayı ASKİ'den Büyükşehir'e aktardılar. Bunu seçimlerde söylediğimiz ne var dediler. Bu cepten çıkıyor, bu cebe girdi. Hayır, siz ASKİ'den aldığınız paraları keşke Polatlı'nın suyunu götürmüş olsaydınız da biz bunu yapmak zorunda kalmasaydık. Keşke iki bin on yılından beri devlet su işlerinin size söylediği taşkın sahalarını iyileştirseydiniz de Ankara'da bu gördüğümüz seller olmasaydı. Bunların hepsini biz yapıyoruz. Sayın Genel Başkanım, Polatlı'ya giden su bir milyon kişiyi ilgilendiriyor. Sincan ve Yenikent üzerinden gidiyor. Halen bir nokta dokuz milyar lira bugün ödense önümüzdeki Eylül ayına suyu akıtabileceğiz. Böyle bir maliyet varken amaçlanan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin tamiratları dahi yapaması amaçlanıyor. Peki bu kadar pahalı su sattılar, bu icraatları yapmadan neler yaptılar? sekiz yüz bir milyon dolara dinozor park yaptılar. Tesla şirketi için bildiğimiz otomotiv, bugünlerde otomotiv gündemde, Tesla şirketi için ilk aşamada bir milyar dolarlık yatırım yapılırken biz neredeyse o paraya bir dinozor parkı yaptık. Falcon roketi uzaya atıldı, maliyeti beş yüz milyon dolar. Çinliler Volvo'yu bir nokta sekiz milyar, milyar dolara aldı. Bu paraya dört bin adet otobüs alınabilirdi. En az elli kilometre metro yapılırdı. Ankara'nın tüm altyapı sorunları çözülürdü. Enerji yatırımı yapılsaydı yılda üç yüz milyon dolarlık enerji elde edip Ankara halkına çok daha ucuz hizmetler yapabilirdik. Ben uzatmak istemiyorum buna rağmen. dört milyar liraya yakın geçmiş dönemin borcunu ödedik. Faizli borcunu ödedik. Şu anda halen bütün ödemelerimizde tıkır tıkır ödüyoruz. Çünkü hayali hiçbir yatırımımız yok. Sayın Genel Başkanımızın talimatı yönünde kimseyi aç ve açıkta bırakmamak için, kimseyi aç ve açıkta bırakmamak için, hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi için, eğitiminden mahrum kalmaması için, yıllarca artık ülkemizde unutulan sosyal belediyeciliği, sosyal devleti Ankara'daki bütün belediye başkanlarımız olarak Çankaya'sıyla, Yeni Mahalle, Elmadağ'ıyla beraber el ele vermek suretiyle bütün ülkeye yeniden hatırlıyor, hatırlatıyoruz. Sayın Genel Başkanım, eskiden kırsal kalkınma dendiği zaman iki tane iş makinesi götürüp ziraat odalarına verilirdi. Ankara halkına ne tohum dağıtılırdı, ne üretim desteği verilirdi. Biz gelinceye kadar hükümetin şimdiye kadar hiç doğalgaz yardımı yaptığını gördünüz mü?
Halk o öğrenciler protein alsın diye her ay birer kilo et ücreti yatırdığını gördünüz mü? Sadece onlarla değil, gerek sınava girerken kim nerede dardaysa mutlaka arkasında Ankara'daki belediyeler var ve elimizden geleni fazlasıyla yapmaya da devam edeceğiz. Yeni Mahalle Belediyemi, Belediye'mize ve Fethi Başkanımıza bu değerli hizmeti kentimize kazandıracağı için çok teşekkür ediyoruz. yüzüncü Yıl Cumhuriyet Akademisi bilgi, bilişim ve kültür sanat alanlarıyla kentimize ve gençlerimize çok değer katacak. Bundan sonra da Yeni Mahalle Belediye'mizle, Çankaya Belediye'mizle, Elmadağ Belediye'mizle ve elimizi uzattığımız ve geri çevirmeyen tüm ilçe belediyelerimizle Ankara'mızı geleceğe hazırlayacağız. Ve öncelikle şunu tekrar söylüyorum, doksan dokuzuncu yılımız kutlu olsun. İnşallah yüzüncü yılımızı çok daha farklı bir ortamda, çok daha şevkle kutlayacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.